Sırrı Süreyya Önder çözüm süreci kapsamında yürütülen müzakerelerle ilgili müzakereler taslağını yakında kamuoyuyla paylaşacağız. Müzakere metninin içinde özerklik de var dedi.
Türkiye'de özellikle kim düşünüyorsa, kim bunun olması için devletin imkanlarını kullanmaya kalkarsa, kim böyle bir dayatma yaparsa, yani bunu kim sinsice planladıysa, Allah onu helak etsin.
İnşallah.
Allah içine ateş düşürsün.
İnşallah.
Allah aklını alsın.
İnşallah.
Asla müsaade etmeyiz. Dış güçlerin mantığı bu, kafası. Amerika'nın derin devletinin kafası. Allah kafalarını ezsin.
İnşallah.
Allah akıllarını alsın bunu kim tasarlıyorsa.
İnşallah.
Tayyip Hocam 30 kere söyledi. En taş kafa olan bile anlar. 30 kere söyledi. Dedi ki özerklik, müzeklik, şu bu falan yok dedi. Tek bayrak, tek devlet, tek millet. Bunu unutun dedi. Öcalan'ın bırakılması, efendim, ev hapsi böyle bir olay da yok dedi. Net delikanlıca açıkladı. Durup durup açıklama yok. Durup durup. Ya kardeşim yok öyle bir şey. Dünyayı başlarına yıkarız. Kıyamet kopar. Yani sessizliğimizi yanlış anlamasınlar. Bak açıkça söylüyorum. Dünyada hiçbir ülke kalmaz. Dünya dümdüz çorak böyle toprak olur. Tepsi gibi olur dünya. Sakın ha. Bunu unutacaklar. Asla müsaade etmeyiz. Ama KCK falan böyle düşünüyor olabilir. PKK öyle düşünüyor, Amerikan derin devleti düşünüyor öyle olabilir. Karşılıklı şarap içip kafayı bulup böyle laflar ediyor olabilirler. Bu bizi ilgilendirmez.